Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, şimdi şöyle diyeceğim. Ee, benim şöyle iki tane kuşum var. Ee, eldivenlerimi giyip bu kuşlarla şey yapacağız. Çünkü e, bir tanesi çok ısırıyor ve yani e, kuşum şey yapıyorum. Hatta göstereyim, şöyle elimi kanattı şu kuş. Şu kuş elimi kanattı. Şöyle göstereyim. Bu hiçbir şey yapmıyor. Ee, bu elimi kanattı. Bu papağan ama bu hiçbir şey yapmıyor. Bu muhabbet kuşu. Göstereceğim şimdi şu eldivenleri bir giyebilirsem. Arkadaşlar durun, ben iki dakika eldivenleri giyip geliyorum. Heh, giydim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi kuşumuzu alacağız. Gördüğünüz gibi acıtmıyor ısırdığı zaman. Eldiven giydiğim için. Şöyle kafesi çıkarttım ben kafesini. Daha bir kolay alırım falan diye. Şimdi alacağız zaten. Kaldırabilirsek kafesini alacağım kuşu. Aldık arkadaşlar kuşu, bekle. Bir saniye gitti ama şunu. Ups. Şöyle kafesi var. Şurada kuş arkadaşlar. Kuşumuz ee, ay telefon gitti. Ee, bu arada e, takipçi sayıma baktım. Çok düşük arkadaşlar. Bu arada neden adım böyle diyorsunuz? Bu arada papağan açıyor şu an. Geç bakalım. Kuş şuraya uçtu arkadaşlar. Bir saniye. Şu an uçuyor. Hep her yere uçuyor. Şuraya sandalye koymuştum. Ve kaçıyor benden. Yeni değil bu arada. Bir iki üç günlük, dört, bir, bir aylık falan yani. O kadar. Bir hafta, bir ay. Ee, şu an eldivenle alışık da olmadığı için eldivenle almayacağım. Elimle şu an. Yaram var ama biraz elimle korkuyorum. Daha hiç korkmamıza gerek yokmuş arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi elimize çıplak elle olsa hani ben gel telefonun üstüne çık. Geç. Ha, kameranın üstüne çıktı. Kameraya gitme. Arkadaşlar inşallah takipçi sayımı arttırırsınız. Bu arada şunu söyleyeyim. Bunun hesabımın adı neden böyle? Arkadaşlar bu benim e, kuzenimin, yani benden büyük Tan abim, yani abimin, yani benden büyük e, kuzenimin hesabı arkadaşlar. Yani ben doğmadan önce anneannemin telefonundan hesap açmış P U B G Divers diye. İsmi değiştireceğim. iki Aralık'ta falan e, değiştirebilirim ya da yani galiba birazdan değiştirebilirim arkadaşlar. Adımı şey yapmayı düşünüyorum ben.
Kuş cennetim yapsam, kuş cennetim. Yani bilmiyorum arkadaşlar ama kuşla video gelecek bu arada. Diğer videolarımın hepsini sileceğim. Hatta Ali Özkara, Ali Özkara yapmayayım arkadaşlar. Zaten hesabımı o zaman şey yapmış olurum. Birazcık çalmış olurum. Zaten ben takipçimin artması için uğraşıyorum bu arada, onu söyleyeyim. Yani boşuna gelip de burada şey çekmiyorum ben de video. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim, artık bir bol bol bir kuşla video gelir. Gel buraya, gel buraya. Bak gelecek şimdi de gelmedi. Şuraya gitti. Görebiliyor musunuz? Bak kuş şurada şu an. Görebiliyor musunuz? Buraya gitti. Heh. Ee, biraz yakından çekeceğim. Kuş burada bu arada. Gel. Ee, bu arada arkadaşlar yani bu video bu kadar mıydı? Değildi arkadaşlar. Birazcık kuşla ilgili bilgiler vereceğiz. Birincisi, kuşunuzu nasıl elinize alıştırabilirsiniz? Kuşunuz yavruyken ilk eve geldiği zaman e, çok küçük olacaktır. Yani şu an bu kuş bir, bir hafta, yani bir hafta dediğim bir yaşında falan yani. O yüzden biz bu kuşa e, şey adını verdik, boncuk adını verdik. Bir de limon var ama limon bir papağan, sultan papağanı. Ama cinsini bilmiyorum ama sultan papağanı gibi limon benziyor yani. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar, şey yani boncuk, yani bu kuşla videom bu kadardı. Belki yarın filan video gelebilir arkadaşlar, bilmiyorum gerçi. Bu arada nasıl temizliyorsun diye soran olmuş. Arkadaşlar ben kuşumun e, şeyini, kafesini temizleyeceğiz. Bu arada bir de bugün sizlerle kuşumu şuraya bıraktım. Şşt, uçma, <laughs> oraya uçtu. Şimdi beraber sizinle kafesini temizleyeceğiz. Şu altındaki peçeteyi alıyoruz. Şu tabanını alıyoruz. Tabanını temizleyeceğiz. Bu da kuş. Ama kuş gelmesin. Zaten temizleyeceğim iki dakikaya. Video. Video çekelim temizlemek en iyi şey bence. O şu an karanlığa geldi biraz. Işık, ışık açılmıyor. Ee, bu arada burada yüzüm <laughs> ama anneannem telefon çektiğim için Samsung oluyor. Orada elim kirlendi. Neyse biraz küçültelim. Şu kuşun şey yaptığı şey. Şu peçeteyi arkadaşlar şuraya koyacağım. Burayı temizleyeceğim. Yemlerini koyuyor buraya. Yani bu şekilde temizliyoruz zaten. Pıt diye temizlendi. Bu şeyi. Kuşunuz varsa kesinlikle bu videoyu e, yani kuşunuz eğitimliyse izlemenize gerek kalmayacak ama olur da yani bunu bir de temizleyeceğiz. Çünkü bu en zor şeylerden biri.
Aralarındaki şeyleri temizlemek var bir de. Bir de şöyle diyeceğim arkadaşlar, bunun hiç dökülmemesi gerekiyor. Çünkü bu dökülürse ben naneyi yerim. Neyse şimdi bunu temizleyip geleyim mi acaba? Temizleyip geleyim mi yoksa çekeyim mi? Biz video çekmeye çalışıyorum teyze.
Ne yapıyorsun tatlım?
Sus, sus.
Sonra ellerini sabunla güzelce.
Limon boncuğu saldım. Hadi. Gidiyor.
Neyse.
Gidiyor. Biraz suyla şey yapayım da gitsin. Gidiyor. Birazcık kaldı. Çoğu gitti ama. Neyse şimdi ellerimi kurulayım arkadaşlar. Bu arada bu da kafesin tavanı.